Sanal gerçeklik gözlüklerinin temel bileşenleri, kullanıcı deneyimini zenginleştiren önemli parçalardır. Gözlüklerin içindeki sensörler, çevreyi algılayarak etkileşim sağlar. Görüntüler, yüksek çözünürlükte işlenerek gerçekçi bir deneyim sunar. Kullanıcının hareketlerini takip etme mekanizması, sanal dünyada özgürce hareket etmeyi sağlar. üç D görüntü ve derinlik algısı, gerçeklik hissini artırır. Ses sistemi, sanal deneyimi daha etkileyici hale getirir. V R gözlükleri, oyun ve eğitim gibi çeşitli alanlarda kullanılır. Oyun ve eğitimde sanal gerçekliğin avantajları, öğrenmeyi ve eğlenmeyi bir araya getirir. Gelecekte, sanal gerçeklikte heyecan verici gelişmeler ve trendler bizi bekliyor. Sanal gerçeklik gözlüklerinin potansiyel etkileri hayatımızı köklü bir şekilde değiştirebilir.